Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitexen borsasını tanıtıyorum. 20.000 TL referans ödüllü yarışma var. Bu yarışmaya katılmanız için referans yapmanız gerekiyor. Yani bir referansla bile yarışmaya katılabilirsiniz. Ancak referansınızın kimlik onayını yapmış olması, adres onayını, müşteri tanıma formunu doldurmuş olması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra bir kişi bile referans bulmuş olsanız bile yarışmaya katılabiliyorsunuz. Yarışmada ilk ona katılana garanti ödül var. Bu ilk ona giren arkadaşlar garanti ödül kazandı. Birinciyi 750.000 TL. Geri kalan da diğer 9 kişiye dağıtıyorlar. Toplamda 1 milyon 990 bin TL dağıtacaklar Bitexen coin olarak. İlk ona girmek zor. Bir kişi 73 referans yapmış. Bunu geçmek birazcık zor. Evet. Ancak 13 ve 903 sıraları arasında olursanız, yani 903, 893, 883 gibi sıralarda olduğunuz zaman siz de ödül kazanabiliyorsunuz. Bu ödüller de 20.000 TL. Yani ilk onun dışında kalan kişiler de 20.000 TL ödül alıyor. Burada bir kişi referans bulduğunuz zaman bu sıralamaya katılabilirsiniz. Tabi sıralamanız sürekli değişebilir. Çünkü bir sürü kişi katıldığı için. Yani en aşağı bir 2-3 kişi yaparsanız belki de bu sıra şanslı sayılardan birinde siz de olabilirsiniz. Bu yarışma 31'e 7 tarihinde bitiyor. Ardından bir hafta içinde dağıtıyorlar bu Bitexen ödüllerini. Yani siz de bir tane referans bularak bu yarışmaya katılabilirsiniz. Bu kadar basit, yapmanız gereken başka bir şey yok. KYC doğrulamanızı yapıyorsunuz. Bir de referans buluyorsunuz. Referansınız da aynı şekilde KYC doğrulamasını yapıyor. Ve bu yarışmaya katılmış oluyorsunuz. Herkese bol şans arkadaşlar.